Botun, hafif botun, hafif botun avantajı bu şekilde oldu. Elimle, elimle çektim oradan botu. Yukarı kadar. Römorku aşağı indirmedim. Arabayı aşağı indirmedim. Riske atmadım. Böyle yerlere geldiğiniz zaman işte çıkıştaki havayı da e, düşünmeniz gerekiyor. Burada kuzeye açık bir yer burası. Öğleden sonra çok rüzgar olursa bu dalgada kıyıya çıkartmanız bayağı zor oluyor botu. Şöyle bizim sonuçta tekerleklerimiz var. Tekerlekleri indireceğim şimdi. Motoru da kaldırdık yukarı. Şimdi ufak ufak çekip römorkun üstünden indireceğim botu. Bugün hava güzel. Halıdere'den indiriyorum botu. Şöyle arabayı da şu çıkış yerine park edeceğim. Buraya başka arabalar park etmesin diye. Şuradaki demirler kilitlenme ihtimali var. Şu an kilitli değillerdi. Dikkatli olmak lazım yani. Şimdi buradan bir sürü malzeme taşıyacağım. Bu kadar malzemeyi botu indirdikten sonra hepsini tek tek götürüp bota yerleştireceğim. Bütün bağlantılarını çıkaralım. Hallederim galiba ya. Hiç zahmet etme. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın. İçerideki de suyumuz boşalsın. İniş kolay. Her zaman iniş kolay. Yavaş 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 çakıl. Kum olmasından iyidir yani çakıl olması. Sert sonuçta. Haydi bismillah. Bütün malzemeleri taşıyacağız şimdi. Hadi bakalım. Malzemeleri taşıdık sayılır. Hop, hepsini birden. Bu malzeme işi zaten sıkıntı ha. Botu hemen indirdik. Römorkla getirdiğimiz için bir sıkıntı yok. Oturakları, tekerlekleri de botun içine ya da arabaya bırakacağız. Tekerlekleri çıkarıp. Dörtlü istavrit aldı. Küçük kraçeler ama kıyıdan da balık var. Yani çıkalım. Hadi bismillah diyelim. Botu, tekerlekleri geri yanımızda almaya gerek yoktu ama çıkarmaya uğraşmak istemiyorum şimdi. Hadi bismillah deyip tertemiz su. Oo, çılgın. Müthiş su, müthiş.
Suyun temizliğine bakın. Eyvah eyvah. Muhteşem olmuş. Fırtına, fırtınadan sonra harika. Yüzesim geldi vallahi. Çok güzel be. Şuralara bak. Çok iyi. En kötü istavrit tutacağız gibi gözüküyor. Oo, cam cam. Her şey güzel. Biraz, biraz açılacağız ondan sonra. Şimdi hedefte ilk önce zargana var. Zarganayı tutarsak lüfere uzun olta yapacağım. Oturakları almayı unuttuğumuz için de yeni yaptığım aparatları, uzun olta aparatlarını alamadım. Tekerlekleri alalım. Bunu da alayım. Burada dursunlar. Oo, hazırlıklar hazırlıklar devam. Benzin hortumu taktık. Motoru motoru indirdik. Benzin hortumunu taktık. Arkadan da biraz hafif gevşetelim. Bu havalandırmayı açmayı unutmuyoruz. Benzin deposunu sonra vakum yapıyor. Kürekleri toplayalım. Hadi bismillah diyelim. Biraz gaz veriyoruz buna. Jikteyi de çekelim. Havalar soğuk. Bismillah. Bismillah. Şöyle biraz açılalım. Kıyıdaki oltacılardan biraz uzaklaşalım. Kafamıza kurşun yemeyelim. Ondan sonra hemen ipek gezdirmeye başlayacağım ben. Zargana tutabilirsek hemen uzun olta. Yine ipi çekerim arkamdan. Bayrağımızı da takalım.
İpeyi yine çekerim. Hem uzun olta hem ipek. En kötü istavrit var gibi gözüküyor. Kıyıdakiler dörtlü aldıklarını gördüm. Çok küçükler ama çıtır çıtır olabiliyorlar bazen. Aşırı küçüklerini tabii tutmayacağız da. En kötü istavrit tutarız. Mercan için donmuş karideslerimi de getirdim. Onlar da var. Saat ona on iki geçiyor. Birkaç saat buralardayız işte, denemeleri yapıp. Hadi bakalım şimdi. Jig, jig malzemelerim de var. Can yeleğini giyelim. Telefonumuz çaldı biraz önce. Can yeleksiz olmaz. İlk zarganamızı aldık galiba. Haldere'nin önündeyim. Bakalım bayağı vurdu ama gene mi kaçırdık ya? Kameraya çekeceğiz derken balıkları kaçırıyoruz galiba. Bir iki tane yakalayınca hemen uzun olta, heh, geliyor geliyor. Uzun olta zargana deneyeceğim. Geliyor mu? Heh, var. Aynen. Çok küçük be. Yo, iyi. Of, mikrofon. Aha, yine yakaladık. Yine yakaladık. Bir tane daha geldi. Bakalım iki tane olur mu? Ho, çok iyi be. Biraz daha dolaşalım. Belki iki tane olur. Yine kapatıp çekeyim bari. Güzel. İkinci zarganamız da geliyor.
Yine Roma mezarının oradan alamadım. Halıdere'nin içinden geçiyorum şu an. İkinci zarganayı aldık. Yine zarganalar da, küçük balıklar da burada. Beton iskeleler, ıvır zıvırlar var sonuçta. Zarganalar da şehir içlerini tercih ediyorlar herhalde. Hop. Hop. Güzel. Fena değil boyları. Yemlik olur gibi. Bakalım. Az bir şey daha büyük olsalar olur ama iyi. Fena değil. Hemen devam. İki tane zarganam var şimdi. Biraz uzun olta çalışabiliriz. yirmi dokuz nokta altı metre. Kurşunu aşağı inerken görüyorum zaten. Sürünün içine girdi bile. Ortalarda yirmi dokuz nokta beş metre ama balıklar on on beş, en fazla yirmi metrede. En son istavrite döndük yani. Zargana aldım iki tane. Uzun oltaya döndüm. Birkaç tur attım. Çok zaman geçti zaten. Bir de yemli yaptım bir tane olta orada. İzmarite deneyeceğim onu. Ama böyle istavritleri görünce bir tavalık <laughs> alayım şunlardan diye erken çıkacağım. Sürünün içine girdi. İnce istavritler ama biraz istavrit tutacağız bakalım. Ne kadar yapabileceğiz. Hop, aşağı gitti balıklar da. <laughs> Şu an tam balıkların içinde. Biraz alttan geçiyorlar şu an. Hop, aldı. Taktırma galiba. Taktırma geliyor. Havada kaldı o, tamam mı? Balık gibi de çekmiyor. Ne oldu öyle? Çok ilginç bir şey oldu. Ne geliyor bakalım. İstavrittir, ne olacak da? Kuyruktan. Üstüne oturdu zaten balık. <laughs> Kamerayı açtık. Yedili sekizli çekeriz diye. Çok büyük sürü vardı. Dağıldı. Bir tane var herhalde. Oo, üç taneymiş.
Vay anasını be. Zargana aldık. Hop. Düşürmeden getirelim ya. Uzun olta da var, arkadan geliyor. Onun için motoru durduramıyorum.
En son şu motorun kuyruğunun sallanmaması için garantiye aldık işi. Bu bayrak yolda düşmesin diye bu hemen çıkabilir bayrağımız var. Botun, hafif botun, hafif botun avantajı bu şekilde oldu. Elimle, elimle çektim oradan botu yukarı kadar. Römorku aşağı indirmedim. Arabayı aşağı indirmedim. Riske atmadım. Botun tekerlekleri sayesinde yükledik. Şu an hazırız.
Euro otuz bir lira kırk kuruştan, gram altınsa bin sekiz yüz elli dört liradan satılıyor. Hava durumu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu, Marmara'nın batısı, Güney ve Kıyı Ege, Batı Akdeniz, Eskişehir ve Rize çevrelerinin sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı.